Modern tıp akut hastalıklarda çok başarılı ama kronik hastalıklarda başarılı değil. Modern tıp hala bugün Alzheimer'la veya başka sebepli demansla veya daha pek çok kronik sağlık sorunuyla mücadele etmekten yorgun ve sonuç alamıyor. Bunun nedenlerini oturup bir şapkasının önüne koyup düşünmesi, tartışması lazım. Ama bir başka boyutu daha var işin Melda Hanım. Modern tıp sağlığı beyaz, hastalığı siyah kabul ediyor. Ve eğer o beyazdan siyaha geçerkenki gri alan sorunları varsa onları görmezden geliyor. Ben bunların adını koyamıyorum. Adını koyamadığım için de ne halin varsa gör. Git evine. Hasta olunca bana gel diyor. Çünkü modern tıp biraz rakam tıbbı. Rakamları iyileştirmeye çalışan bir tıp. Sizi iyileştirmekten çok rakamlara bakıyor. Yani siz eğer kolesterolünüzü verdiği kolesterol ilacıyla ki gerekli ilaçlar doğru kullanırlarsa, kolesterol ilaçlarıyla kolesterolünüzü 300'den 200'e indirdiği zaman kendini başarılı düşünüyor. Ama sizin hemen önünüzdeki kocaman göbeğinizi görüp bunu küçültmen lazım. Ya da yağlı karaciğerinizi görüp bu yağdan karaciğerini kurtarman lazım demiyor, diyemiyor. Hatta biraz daha ileri gidelim. Sigara içip içmediğinizi konuşmaya bile değer bulmuyor. Hareket yapıp yapmadığınızı, iyi uyuyup uyumadığınızı sormaya bile gerek görmüyor. Sadece sizi görüyor, test istiyor, görüntüleme işlemleri yapıyor. Sonra oradan gelen raporlara, sonuçlara bakarak sizinle ilgili bir tedavi planı oluşturmaya çalışıyor. Koruyucu plan da oluşturmaya çalışmıyor ama salgın bir kere bu işi yıktı. Yani insanlar hasta olmamanın ne kadar önemli olduğunu, hastalandıkları takdirde hayatlarıyla bunu ödeyebileceklerini çok net, açık ve acı bir şekilde gördüler ve korunmanın önemini anladılar. Onun için modern tıp hala öne çıkarmasa da insanlar bağışıklıklarını güçlendirmeye çalışıyorlar.